Boşluğun ve sessizliğin ortasında terk edilmiş bir fırlatma tesisi, Fesenkov. Yıllardır dokunulmamış kontrol panelleri, paslanmış kapılar ve yankılanan ayak sesleri. Dünyanın kaderi bu tozlu metal duvarların ardında gizli. Oyuncu zamanla yarışırken sistemleri tek tek devreye alır. Güç geri gelir, ışıklar yanar, bilgisayarlar yeniden uyanır. Her düğme, her kol bir hatırayı taşır. Geçmişin ses kayıtları terk edilmiş umutları fısıldar. Ve sonunda roket kalkışa hazırdır. Geri sayım başlar. on, dokuz, sekiz, adımlar kapsüle yönelir. Kalp atışları artar. Motorlar titrerken yer sarsılır. Gök gürlercesine bir patlama ve sonra sessizlik. Dünya gözlerden uzaklaşırken ay yavaşça yaklaşır. Bu an insanlığın ikinci şansı. Ve sen bu yolculuğun tek umudusun.